Kanalımıza hoş geldiniz. D vitamini eksikliği depresyon ve şizofreniye olan meyili artırmaktadır arkadaşlar. D vitamini vücudun her hücresinde reseptörleri olan önemli bir vitamin. Beyinde de reseptörleri var. Dolayısıyla beyine de geçmekte, o reseptörlerle etkileşmekte. Yapılmış çalışmalarda depresyonu olan hastalarda normal insanlara göre %15 oranında D vitamini daha düşük ölçülmüş arkadaşlar. Bunun dışında özellikle doğumdan önceki dönemde annede D vitamini düzeyi düşükse çocukta şizofreni riskinin arttığıyla ilgili çalışmalar var. Bunun dışında şizofreni hastalarına D vitamini eksikliğinin tetiği çekiyor olabileceği ile ilgili çalışmalar var. Dolayısıyla D vitamini vücudun her hücresini etkileyebildiği gibi beyni ve psikiyatrik olayları da etkilemekte. Dolayısıyla kapalı ortamlarda yaşamak, güneş almamak bu hastalıkların hepsinin riskini artırmakta. Onun için dışarı çıkın arkadaşlar, güneşte yürüyün, sosyalleşin. Bunlar D vitamininin olmasını engeller.